Gönlümde açan çiçeğimsin. Sen benim her şeyimsin. Rüyalarımdan çıkmayan hayalimdeki prensimsin. Bu dünyamda tek gerçeğimsin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sen benimsin. Benim sevdam gelip geçici değil. Kalbimde saplanmış kurşun gibi kalıcıdır. Kimsenin, kimsenin gücü olmaz o kurşunu söküp de atmaya. Ölünce bile kalır orada. Sen orada, ben ise burada. Saramıyorum seni canıma. Sen orada, ben burada. Öpemiyorum seni doyasıya. Ben burada, sen ise orada. Ama hissediyorum seni. Sen olmazsan bile yanımda. Her zaman yanındayım. Ölene dek kanındayım. Biliyorsun, can gibi canındayım. Ve her zaman kalbindeyim. Seviyorum seni canımdan çok. Kimsenin sevmediğim kadar. Sen sanma ki günlerim sensiz geçiyor. Aklımdasın her zaman. Sen orada, ben ise burada. Doyamıyorum sana. Sen orada, ben burada. Özlüyorum seni. Ben burada, sen ise orada. Ama katlanmalıyız canım bu acılara. Katlanmalıyız. Varlığın var ya, beni çok ama çok mutlu ediyor. Seni görünce sanki dünyalar benim oluyor. Hele o gözlerin beni nerelere götürüyor. O güzel sesini duyduğumda Kalbimin atışları hızlanıyor. Konuşamıyorum. Dilim tutuluyor. Ellerim, ayaklarım titriyor. Şimdi ise sen yanımda, ben yanında. Sarıyorum seni artık canıma. Sen yanımda, ben yanında. Öpüyorum seni artık doyasıya. Ben yanında, sen yanımda. Mutluyum. Çünkü kavuştum aşkıma. Senden öncesi boşmuş. Şimdi öyle çok mutluyum ki. Önceden ölmek isterdim. Ama inan, şimdi sen bana yaşamayı öğrettin. Sen benim hayatımın anlamı ve yaşama sevincimsin. İlk aşkımsın. Sende tattım aşkı. Sende öğrendim hayatın bütün güzelliklerini. Sende gördüm her şeyi. Seninle yaşamak ve seninle ölmek istiyorum. İnan bebeğim, sensizliği düşünemiyorum. Seninle her şey güzel canım. Şimdi seninleyim. Ömrümün sonuna dek razıyım. Tüm ömrümü senin için harcamaya. Sen yanımda, ben yanında. Tut ellerimi, bekliyor bizi güzel bir hayat. Sen yanımda, ben yanında. Gözler yalan söylemez. Seviyoruz birbirimizi. Ben yanında, sen yanımda. Hadi, hadi sevgilim, koşalım el ele mutlu sonumuza, mutlu sonumuza.